Hadi iyi maşallah.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Valim. Ha, memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Ben de Halim.
Buyurun.
Allah hayırlı etsin inşallah.
Asla unutulmayacak, çok şerefli bir gidiş. Makamların en güzelinde, buna inanıyoruz.
بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Bu vatan için, bu millet için, din-i mübini İslam için ve özellikle on beş Temmuz'da hayatını kaybeden ve şehitlik mertebesine ulaşan şehidimiz Mehmet için Ya Rabbi rahmet diliyoruz. Onların makamlarına ulaştır Ya Rabbi.
Abi çok sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kabul
Allah kazadan beladan korusun.
Sağ olun.
Hayırlı işler. Allah
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Güle güle.
Hadi
Allah razı olsun.